Bir baba erkeğimiz elimizdeki. İkinci baba bu. Kıvırcıklığına da bakabilirsiniz. Bunlar iki babalar. Anne, baba, baba. Gerisi yavru. Bir tane de yavruda yatıyor dişimiz. Onu ellemek istemedim. Daha yeni yeme düşen, tepesi lekesiz. Hiçbir yerinde leke yok yavrularımın. Anaçlarımda bir tane ensesinde olan var. Bir tane göğsünde olan var ufak. Ama hiçbir yavrumda leke yok. Bu da daha yeme düşmemiş yavrumuz. on adet sarı kıvırcığımız.